Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin on sekizinci bölüm kamera arkasından yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Bu görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her an sizler için, için daima yenilikler paylaşıyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını fanıysanız o zaman kanalıma abone olup tüm haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.